C vitamini büyüme çağındaki çocuklar için oldukça önemlidir. Bağışıklık sistemini güçlendirmekten kemik gelişimini desteklemeye kadar birçok faydası bulunmaktadır. C vitamini vücudun enfeksiyonlarla savaşmasına yardımcı olan antikor üretimini destekler. Özellikle kış aylarında sık görülen soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı koruma sağlar. Cilt, kemik ve eklemlerin yapısındaki kolajen üretimi için gereklidir. Bu sayede kemiklerin sağlıklı gelişimi, yaraların hızlı iyileşmesi ve cilt sağlığı desteklenir. Vücudun demir emilimini artırarak kansızlık riskini azaltır. Antioksidan özelliği sayesinde hücre hasarını önler. Çocuklarda C vitamini eksikliğinde sık hastalanma, yorgunluk, halsizlik, ciltte morarma ve kanamalar, yavaş yara iyileşmesi, eklem ağrıları şikayetlerinden biri veya birkaçı görülebilir. Çocuklara C vitamini desteği vermeden önce mutlaka bir çocuk doktoruna danışılmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.